İyi günler arkadaşlar. Bugün size bu çok beğendiğiniz kolyelerin, makrome kolyelerin yapılışını göstereceğim. Öncelikle ilmek atmasını göstereceğim. Daha sonra kolyelerle ilgili tek tek yapılış videolarını da paylaşmayı düşünüyorum. Bunun için 6 tane ben ip aldım şimdilik. Sadece ilmek atmayı göstereceğim için çok fazlaya gerek duymadım. Siz yapacağınız modele göre sayısını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Mesela bu kolye 8 sayıdan oluşuyor. 8'li bir sayı. Şimdi ben altılı aldım. Bu tekniği yaparken, ilmekleri atarken bir tane ipimiz sabit. Buna hiçbir şey yapmıyoruz. Diğer iplerimizde üzerine ilmekler atıyoruz. Her seferinde de her ipte ikişer tane ilmek atılıyor. Bu birinci ilmeğimiz. Bu şekilde tutuyoruz. Bakın üstüne koyduk. Sonra yaptığımız halkanın içinden geçirdik. İkinci ilmek. Sonra sıradaki ip alıyoruz. Yine halkamızı yaptık. İçinden geçirdik. Sonra ikincisini geçiriyoruz. Sırayla bütün bu ipleri bu şekilde düğümlerini atacağız. Bakın şöyle aldık ve içinden geçiriyoruz. Bu ipi eğer düz tutarsanız düz çıkar örgümüz. Eğer yan tutarsanız da zikzaklı çıkar. Ben şimdi yan tutuyorum. Şu modelde olduğu gibi. İlmeğimi attım. İkincisini de attım. Sonuncu ipimi de aldım. Bakın şimdi şöyle bir şey oldu. Biz zikzak yaptığımız için bu tarafa gelebilmek için, sağa doğru gelebilmek için bu sol elimizdeki ipimizi sağa alıyoruz bu sefer. Ve şimdi sabit ipimiz hiç değişmiyor. Diğer ipleri sırasıyla yine ilmekler atıyoruz. Yine bu şekilde üstten aldık. Yaptığımız halkanın içinden geçiyoruz. Yine aynı her seferinde olduğu gibi ikişer ilmek atıyoruz. Şimdi sıradakinde birinci ilmeğimizi attık. Yine aynı üzerine koyduk. İkinci ilmeğimizi atıyoruz. Birinci ilmeğimizi attık. İkinci ilmeğimizi atıyoruz. Eğer boncuklu çalışacaksanız buralarda boncuklarımızı koyarak ilerlememiz gerekiyor. Bu kolyede olduğu gibi. İlmeğimizi attık. Tekrar atıyoruz.
Sonuncuya geldik. Bunu da yaptıktan sonra tekrar bu tarafa dönmek için bu ipimizi yine elimizden sol elimize alıyoruz ve yine sırasıyla ilmeklerimizi atmaya devam ediyoruz. Bakın aynı şekilde devam ediyoruz. Böyle birincisi, ikincisi. Sıradakini aldık. Üstüne koyduk. İçinden geçirdik. Birinci ilmeğimiz, ikinci ilmeğimiz. Birinci ilmeğimiz, ikinci ilmeğimiz. Burada düğümleri ne fazla sıkıştıralım ne de çok gevşek bırakalım. Ona eliniz zamanla alışacak. Çok sıkarsanız kötü oluyor. Gevşek kalırsa da kötü oluyor. Arkadaşlar bakın zikzağımız oldu. Eğer biz bunu düz yapacaksak şimdi yine aynı ipimiz hep alt ipi, zemin ipi. Bu hiç değişmiyor. Bunu hem sağ hem sola çevirmemiz gerekiyor. Ben şimdi bunu sağ elime aldım. Düz yapacaksak bakın bunu böyle düz koyuyoruz ve ilmeklerimizi düz olarak yine aynı şekilde atıyoruz aslında. Bu ipi özellikle seçtim. Diğer iplerle ince olduğu için görüntüsü çok zor oluyor. Rahat görünebilsin diye bununla yapıyorum şimdilik. Modellerimize geçtiğimiz zaman mum iplerle ve paraşüt iplerle çalışmalarımızı da yapacağız. Değişik modeller göstermeyi düşünüyorum. Bakın bunu çektiğimiz zaman bu örgümüz düz oldu. Düzleştirdik bunu. Şimdi arka arkaya iki sıra yapmak istersek bu ip yine aynı şekilde dolanabilir. Onu da göstereyim. Daha sonra başka türlüsünde geçelim. Şimdi bakın böyle de yapabiliriz. Hemen arka arkasına. Bu ip yine aynı şekilde aynı ipi hiç alt ipini değiştirmeden devam ediyoruz. O zaman görüntü şurada bir halka olacak, minik bir halka olacak şekilde ilerliyor.
Bu şekilde devam edebiliriz aslında. Böyle zikzaklar, spiraller yapabiliriz. Ama ben şimdi size farklı bir şey göstermek istiyorum. Bu şekilde değil de şu kolyede olduğu gibi arka arkaya ilerleyen modeli göstermek istiyorum. O zaman sabit ipimiz sadece kenara gelene kadar bu baştaki sabit ipimizi alıyoruz. Sabit ipimiz oluyor. Başa kadar geliyoruz. Sonra sıradaki baştaki ipi alıp ilerliyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Yine aynı düğümler hiç değişmiyor. Bakın sabit ipimiz buydu. Şimdi bunu bırakıyorum. Buradaki ilk baştaki ipi alıp bu sefer ona düğüm atmaya başlıyorum. Sabit ipimiz o oluyor. Arada çok fazla boşluk kalmamasına dikkat ederek iplerimizi çekiştiriyoruz. En son kaldığımız biraz evvelki sabit ipimiz, şimdi onu da örüyoruz. Bakın şimdi bunda hafif bir verevlik oldu. Bunda düz gidiyor. Şimdi eğer kaç tane sıra yapacaksanız o kadar sıra böyle sağ baştaki ipi alıp aşağıya doğru inerek devam ediyorsunuz. Ben bunu 3 sıra yapayım şimdi. Onu görelim. Ondan sonra da tersine döndürelim. Kelebek kanadı gibi olsun.
Evet, bu son ipimizdi. Şimdi bu üçgen çizgileri sola doğru indirdik. Şimdi sağa doğru indirmek için yine bu sol baştaki ipimizi alıyoruz ve yine aynı bu şekilde sol tarafa doğru devam ediyoruz. Bakın şöyle düğümümüzü attık. Tekrar düğüm atıyoruz. Yine bu sağ elimizin içindeki şu ipimiz sabit ipimiz. Sırayla yine düğümlerimizi atıyoruz. Bakın şimdi bu ipimizi bıraktık. Bu sol baştaki ipimizi alıyoruz. Yine bu sabit ipimiz oldu şimdi. Yine buna düğümlerimizi atmaya başlıyoruz. İlmeğimizi aldık. Düğümün yaptığımız halkanın içinden geçiyoruz. Artık ilmekleri yapmaya alıştık diye düşünerek biraz hızlı çalışıyorum. Bakın şöyle aldık. Bu sabit ipimiz. Bunu üzerinden geçirdik. İçinden halkadan geçirdik. Sonra ikinci düğümümüzü attık. Sonda kalan ipimizi de aldık. Alttan alıyoruz. Üstten geçiriyoruz içinden. Bakın iki kanat oldu. Burada 3, burada 2. Şimdi en sonuncu yine sol baştaki ipimizi aldık. Yine iki düğüm atarak devam ediyoruz. Şöyle göstereyim anlaşılması için. Bakın aldık, bunu bıraktık. Bunu aldık. İkinciyi attık. Geçtik. Sonra diğerini aldık. İpimizi geçirdik. Şimdi bu ipimizi de yapalım. Şimdi de son ipimiz.
Evet. Bu model şu zikzaklı olan bunun yapılışı. Bu çizgi çizgi olan kelebek kanadı gibi olan yapılışlarda bunlar. Bununla ilgili daha birçok modelimiz var arkadaşlar. Şunlar gibi. Sonra yaprak modelimiz de bu modellerle yapılıyor. Bu teknikle yapılıyor. İsterseniz şu modelin daha incesi tek kat, tek sıra halinde yapılmış yine ve boncukları farklı yapıldığı zaman da böyle bir şey çıkıyor ortaya. Bizim bu çiçeğimiz de aslında bu teknikle birkaç ufak tefek farklılıkları var. Onu da göstereceğim yakında size. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.